Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada mahsur kaldık. Bir sürü zombi etrafımızı sardı. Ne yapacağız Sakar bunlarla? Baksana şunlara.
Abi aşağı atlayak, aşağı atlayak. Olek biz bunları ölmeyek. Aşağı atlayak olek.
Sakar keşke buradan bir lav şey yapsaydık. Aşağı inip lav alabilir misin? Allah, kapıyı kırıyorlar.
Allah.
Kapıyı sabitle, kapıyı taş koy arkasına.
Kafa.
Allah içeri.
Allah içeri girdiler.
Dur dur, öldürme. Öldürme bir dakika. Tavuk kalsın arkadaşlar. Zombi öldürelim. Tavuk kalsın, zombi öldür. Tavuk ölmesin lütfen, ölmesin.
Oha bundaki ne böyle? Havluda bir sürü içti.
Allah, öldürdüm yanlışlıkla. Neyse, kapıyı kıracaklar galiba. Taş koymamız lazım. Toprak koyalım şöyle arkadaşlar. Sakar burayı kırar. Aa, kırıyorlar. Vur vur, öldür öldür, hepsini öldür. Arkadaşlar bitmiyor bunlar. Son bir tane daha var burada. Gebereceksin. Geberttim bunu da. Çık dışarı, çık çık çık. Allah Allah.
Allah.
Aa, hepsi bizi takip ediyor. Gelmeyin lan buraya. Gelmeyin. Sakar demir çıkmış mı baksana.
Geldim.
Demir çıktı mı demir? Çıkması lazım. Bir sürü vardı. Arkadaşlar Sakar bir sürü item aldı. Birazdan onlara bakacağız. Demir de olması lazım.
Bekle.
Kaç tane demir çıktı?
Daha çıkmadı dur.
Envanterine bak nasıl çıkmadı Sakar ya. Bir sürü item aldın.
Bakmadım dur bakacağım.
Bende 12 TL. 12 tane 25 kuruş. Aha arkadaşlar <laughs> 50 kuruş ver lan tırnak demek istiyorum ben. Neyse demeyeceğim. Hemen şu yemekten yiyeyim. Bir sürü zombi basmıştı ya. Bir gece boyunca uğraştık. Neyse şimdi bugün sizlere tavuk makinesi yapacağım.
Bir tane çıktı.
Bir tane mi çıktı?
He.
Lan cebine iyi bak, bak döverim seni ha. Bir sürü vardı, yalan söyleme. Hep böyle alıyor arkadaşlar, kendine saklıyor. Bak bir şey yapacağım, ne olursun çıktığını söyle.
Evet, daha yumurta var. Demir var.
Tamam yumurta. Demirden kaç da bir tane mi var sadece?
He.
Ya nasıl bir tane Sakar, iyi bak cebine ya. Suya filan mı düştün acaba? Mı suların içine bak, düşürmüş olmayasın.
Ya bakayım şöyle.
Aha burada bir şey daha var.
Aa burada burada.
Çürük et var. Lan ne var orada? Kaç tane çıkmış, ver bakayım bir.
Bu var bu var.
7 tane demir mi? Havuç mu? Havuç da düşmüş. Oy, tarlayı büyüteceğim. Bir dakika bir dakika, hemen tarlayı büyüteyim. Arkadaşlar bu arada modla oynadığımız için görüyorsunuz. Bir sürü para filan da çıkıyor. Böyle modları sizler de oynamak isterseniz açıklama kısmında Minecraft sitemiz var. Oraya da bakın. Yakında tişörtlerimizi de videolarda giyeceğiz. Tişört de çıkarttık. Satın almak isterseniz bir bakın arkadaşlar. Açıklamada var. Hemen şuradan demirlerle şimdi crafting table nerede? Sakar.
He.
Ne yapıyorsun?
O da ne diyor?
Yumrukla mı kırıyorsun? Bir sürü baltamız var. Al şunu ya. Allah'ım ya Rabbim.
Ya bana balta mı verdin?
Şimdi şu topladığım odunları çevireyim birazcık. Crafting table yapalım bir tane. Bunu da nereye koyacağım? Tam işe yarayan bir yere koymam lazım. Nereye koyabilirim? Şurası güzel gibi, evet, buraya koyacağım. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane kendimize hopper yapacağız. Şöyleydi galiba. Allah unuttum, unuttum ya. Böyle miydi? Değildi. Böyle olması lazım. Böyle de değil. O zaman böyle. Allah, hopper nasıl yapılıyordu ya? Arkadaşlar hopper yapımını unuttum. Hemen bakıp geliyorum. Önce bir tane sandık yapıyorduk hatırladığım kadarıyla. Sonra böyleydi. Şöyle bakalım. Evet doğru. Huni yaptık bir tane. Demirim de arttı. Sakar al bu demirleri sakla çabuk. O tavuğu da öldürme ha. O tavuk bizim her şeyimiz.
Çalacağım çalacağım.
Şimdi arkadaşlar sizlere sınırsız tavuk makinesini öğreteceğim. Şuraya hızlıca şöyle yapalım. Bir tane böyle, biraz daha çevirelim. Tamam. İki tane böyle, iki tane böyle, iki tane böyle. Birazcık daha yukarıdan yaparsak güzel olur. Sakar fırlatıcı yapmamız lazım bir daha, haberin olsun.
Niye?
Niye mi? Nasıl niye Sakar ya? Fırlatıcı yaparsak çok daha karlı olur bu iş.
Sen yap oyun, sen yap.
Tamam ben yapacağım, onu da ben yapayım. Of ya, hiçbir şey yapmıyor bu. Taş ver lan biraz o zaman, taşım bitmiş.
Ay para.
Taş ver taş. Taşım yok.
Para para.
Para değil, taş ver bana.
Tamam tamam veriyorum, eve gidiyorum.
Arkadaşlar şuradan hemen kendimize bir tane balta yapalım. Bu taş getirene kadar ben balta yaptım bile ya. Neyse şunu kıralım. Şöyle. Aha kırılmıyor, niye lan? Sakar bu kırmıyor, taş olanı getir çabuk ol. Elimle kırayım.
Alo.
Tamam elle kırılıyormuş arkadaşlar sonunda ya. Hemen şuradan altımıza bir tane blok koyacağız. Şöyle koyayım. Hunimizi de altına koyacağız. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun altına bir tane sandık yerleştireceğiz. Tavuklar yumurtladıkça sandığa girecek. Sandıkta da bir sürü yumurtamız olacak. Diğer bölüme de unutmazsam eğer sizler için bir tane makine yapacağım. Üstüne bastığımızda patır patır atacak içine böyle. Ama şu anlık yok. Çünkü daha kumumuz bile yok ya. Cam yapamıyorum. Şuradan hemen ne yapalım? Bu paralarla nasıl harcama yapacağız acaba? Sakar seni markete yollayacağım bir gün.
Lan nasıl gidelim markete, nasıl gideceğim, market yok.
Sana paraşüt yapacağım.
Paraşüt yapacağım, paraşüt ölmeyeceksin.
Paraşüt, ölmeyeceksin.
Ben gelmem ki bir daha.
Ya niye gelmiyorsun Sakar ya? Arkadaşlar Sakar beni burada bırakacak.
Bana ne ya?
Bak burayı çok güzel bir dünya haline dönüştüreceğiz. Sen görürsün.
Abi, abi paraşüt varsa ikimiz de paraşüt yap gidelim buradan.
Sen bazen çok mantıklı konuşuyorsun Sakar. Konuşma o yüzden. Şöyle arkadaşlar odunla şey yapalım. Ne güzel insanlardan uzağız işte. Daha ne istiyor bu çocuk anlamadım ki. Hemen buraya 1'de 0.
Ya insanlardan uzak olmak istemiyorum, sen bağımlılıkla oyun oynamak istiyorum.
Hop 2'de 0. 3'te 1 çıktı arkadaşlar. Bir tane daha çıktı. 2 oldu. Oh yeah. Bir tane daha. Hadi bir tane daha. Tamam, 2 tane tavuğumuz oldu. Bunlar arkadaşlar burada büyüyecekler. Tavuk olacaklar. Yumurta yapacaklar. Altına da bir tane sandık koyacağız tabii ki. Şunları kırayım önce. Sakar ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim. Evet, yumurtaların altında Sakar uyuyakaldı arkadaşlar. Hemen bir sandık yapalım şuradan. Tamam. Sakar çık oradan, çık. Sandığı da koyacağım.
Ya bırak uyuyayım ya.
Tamam. Bunlar büyüdüğünde arkadaşlar içine böyle yumurta koyacak. Bak bak tavuk da geldi, oraya gitmek istiyor. Yavrular aman diyeyim çıkmayın şuradan. Hop. Tamam oradalar. Sakar makineyi de yaptık, ne düşünüyorsun?
Bana hiçbir şey düşünmüyorum.
Sen zaten hiçbir şey düşünmüyorsun ki. Şu havuçları ekelim o zaman. Bak patatesler falan da büyümüş. Şunları hemen hasat edelim arkadaşlar şöyle.
Tamam.
Tamam.
Biz niye bunları ekiyor?
Havuçlar nerede? Havuçları versene bana.
Havuçlar sende.
Havuçlar nasıl? Lan havuç yok be. Ektim mi lan ben havuçları? Patates patates bak.
Ben sana verdim ya.
Tamam tamam bendeymiş. Korktum bir an arkadaşlar. Sakar bana 5 tane de kemik ver kanka. İskelet kesmiştin sen.
Yok ki, yok yok.
Ya yalan söyleme var ya.
Al ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz da bakın böyle cebine saklıyor sonra bana vermiyor. Sen nereye bakıyorsun lan?
Hep istiyorsun.
Sen tavukla mı bakışıyorsun?
Delirttin lan beni.
<laughs> Ya manyak mısın sen? Neyse kemiklerle hemen havuçlarımızı çoğaltalım. Artık havuç yiyebileceğim.
Tamam arkadaş geliyor.
Arkadaşın mı yok? Ben varım ya.
He. Sen beni sevmiyorsun.
Ya saçmalama Sakar, gözünü seveyim ya. İşin gücün yalan söylemek zaten.
Allah, ay yeni arkadaşım oldu. Hadi ben gidiyorum.
Tamam. Aa, aslında neyse tohumumuz var arkadaşlar. Hemen bunu da büyüteceğim. Ya ip mi bağladın kafasına tavuğun? <laughs> Kafayı yemiş bu çocuk arkadaşlar. Bunları da kıralım. Aha fidan çıktı, alayım.
Ya Mahmut, senle gel beraber Minecraft oynayalım.
O Mahmut mu? Tavuğun ismini Mahmut mu koydun? Aa yumurta bıraktı.
He.
Hemen üste çıkalım.
Benim ya, benim Mahmut'u ver lan.
Yürü git lan, Mahmut'un yumurtası yok, benim artık bu.
Mahmut, Mahmut bunu ye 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 bak.
Aa civciv çıkardım. 3 tane oldu.
Senin yumurtanı çaldı bak, senin civcivini çaldı. Ye bunu ye ye.
Sakar tavuk bana niye saldırsın?
Valla saldırtırım ha.
Saldırırsa akşam onu pirzola yapar yerim. Biliyorsun zaten kaslıyım.
Sen kimi yiyorsun?
Anam 2 tane bıçak çekti. Tamam tamam, bir şey yok ya. Arkadaşlar neyse, hayatta kalma serimiz devam ediyor. Şimdi ne yapabiliriz onu düşünüyorum.
Mahmut, ne yapıyor Mahmut?
Sakar şuraya bir yere istersen şu artık burayı taşıyalım ya.
He.
Şu makineyi de taşıyalım. Taş makinesi burada olmuyor.
Ya taşım ya taşım ya.
Şuraya yapacağım.
Burada iyi iyi, burada iyi çalışıyor.
Yok yok, buraya taş makinesini yapacağım. Böyle olmaz arkadaşlar. Şunu da kırayım. Hemen bana kova lazım. Sakar burada biz ne kadar büyük bir ev yapabiliriz sence?
He.
Sana güveniyorum ben, biliyor musun ev konusunda.
Ben niye hep yapıyorum? Sen yap bir kere de.
Ben yaparım da senin yapmanı istiyorlar arkadaşlar. Sakar mı yapsın ben mi yapayım, yorumlara yazın. Yarınki videoda yaparız artık. Hop.
Okey yaparım.
Şunu da alayım. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Sakar bak şimdi izle. Çok güzel bir makine yeri yaptım. Suyu buradan koyacağız.
Tamam.
Lavı da buradan koyacağız. Hop.
Mahmut.
Taş oldu. Hemen bir tane de aynısından yapalım arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle.
Mahmut'um benim Mahmut.
Sakar yine kafayı yemiş üzere arkadaşlar. <laughs> Neyse arada taş var. Şurayı kıracağız. Aşağı tekrar inmem lazım. Şu suyu alayım. Bu arada videoları beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Kanala baktım, analitik kısmında herkes abone olmadan izliyormuş. Ayıp ediyorsunuz vallahi, haberiniz olsun. Şunu da yapalım. Tamam.
Abeş.
Suyu buraya koyalım. Efendim Sakar?
Abeş. Abeş ya ben patates istiyorum.
Ya bir git artık çocuk. Sıkıldım senden. Neymiş bu patates ya?
Patates.
Vallahi Sakar yorumları da okudum. Sakar eskisi kadar eğlenceli değil yazmışlar. Bence de haklısınız arkadaşlar. Sakar artık hiç de eğlenceli değil. Sadece böyle bizi uğraştırıyor.
Ama sen bir şey yapmıyorsun ki. Sen bana hep böyle yapıyorsun. Aynı şeyleri yapıyorsun. Bir kere de seninle beraber bir ev yapalım. Doğru değil mi? Ev yapalım.
Tamam da videoda yaparsak 3 gün sürer o ev zaten. Sakar saçmalama. 3 saat video mu çekeceğiz?
Ama izleyiciler istiyor.
Şöyle kapatalım. Vallahi uzun video istiyorsanız bu videoya 20.000 like atın. 1 saatlik video yok. Pardon fazla oldu. Yarım saatlik video çekerim.
Olsun olsun. Bir saatlik video olur.
Neyse ben biraz bilgisayara oturacağım. İşim gücüm bitti. Tavuk ne yapıyor burada ya?
Yo bana ne?
Tamam çık hadi biraz. Biraz zaman geçireyim bari. Vakit geçmiyor zaten.
Dur.
Çık oradan. Çık.
Bekle, hayır dur ya dur. Mahmut'u yem vermeden biz bilgisayar oturmak yok.
Ne?
Mahmut'a yem ver.
Mahmut'a yem mi vereyim <laughs> ya? Sakar ne yemi ya?
Ee?
Niye ver?
Bana ne, Mahmut'u yem ver.
Tamam diğerine de vereyim mi? Verdim.
Tamam. Aa bak ismine bak, bunun ismine.
Bakayım ismine. Mahmut yapmış ismini harbiden ya.
<laughs>
Gel buraya gel. Çiftleştireceğim Mahmut'u, gel bak şimdi. Gel tavuk buraya, gel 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 gel. Sen de gel Mahmut. Bak Mahmut nasıl koşuyor, bak bak çiftleşecek şimdi. Mahmut'un çocuğu oldu.
Ha Mahmut. Aa Mahmut'un çocukları oldu lan.
<laughs> Arkadaşlar vallahi güzel bir seri oldu bu. Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Videoyu bu arada beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Like'ları da bekliyorum.
Patates.
Benim tek yeteneğim patates abi, biliyor musun?
He bak bu da var, bu da var bak. Bu da yeteneğim var.
Ben biraz taş kıracağım. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün sizlerle birlikte sınırsız yumurta makinesi yaptık. Yumurtalardan da bir sürü tavuğumuz olacak. Et konusunda sıkıntı çekmeyeceğiz. Hatta çiftlik kuracağız buraya kocaman böyle.
<laughs>
Arkadaşlar ben bir şey demiyorum. Vallahi siz yorumlara yazarsınız. Bıktım senden.
Aa ayrıma girdi. Niye öldürecek? Hadi öldür, hadi öldür bak. Elimdeki bunlar güzel.
Hadi ya, taş makinesinden. Bak taş makinesi yaptım. Hem buradan taş veriyor hem de buradan taş veriyor. Yardım etsene birazcık, ne olursun ya.
Bana kazma vermedi.
Kazma mı, sen varsın ya. <laughs> Arkadaşlar neyse, video umarım hoşunuza gitmiştir.
Ben gidiyorum.
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu arada Instagram'dan bildirim geldi. Galiba mesaj atanlar oldu. Sizler de Instagram'dan mesaj atın, konuşalım.
Abi kazma ver.
Hadi öpüyorum hepinizi. Baydoktor.yt Instagram'ı takip edin. Sen de git lan buradan.
Kazma ver ya, çalışacağım.
Gel buraya gel, seni öldüreceğim. Seni öldürmedim bugün. Gel buraya lan.
Bak elimde ne var? Elimde bak ne var? Elimde bak ne var? Öldüremezsin beni.
<laughs>
Aa bilgisayarım.
Laptopunu çaldım. Videoya 20.000 like gelmezse Sakar'ın laptopu aşağı gider. Unutmayın, 20.000 like atacaksınız, yoksa Sakar'ın laptopunu atarım.
Neredesin? Neredesin? Ben laptopumu.
Bay bay.